Sorubak kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar liselere giriş sınavı biliyorsunuz 6 Haziran 2021 tarihinde yapıldı. Bu sınav yapıldıktan sonra tabii sınavın zor olması birçok öğrenciyi sınavsız öğrenci alan liselere de yönlendirdi. Ama şunu unutmayalım, bu bir sıralama sınavı. Yani liselere giriş sınavı için de şu an için her şey erken, yani bir şey söylemek erken. Yani geçen sene 405'te okul almış mesela. 405'te okul almış. Bu sene okul kaçta alır? Bu sene puan düşer, yani 375'e kadar da düşebilir. Yani bir kere şöyle bir şey var. Şimdi sıralama sınavı dediğim zaman ne olur? Sıralama sınavı sonuçta yani herkesin sınavı kötü geçti. Herkesin sınavı kötü geçtiği için yani orada aslında senin bir kaybın yok. Sen geçen sene okul 450 ile almış. Bu sene okul 425 ile alacak. Yani senin puanın düşmüş olabilir ama okulun da puanı düşecek. Dolayısıyla orada bir kaybın yok. Ben daha çok bugün sınav öğrenci alan Anadolu liseleri üzerinde biraz konuşacağım. Çünkü bu konuda hem sitede çok soru var. Yüzlerce yorum cevapladım. Yüzlerce yoruma YouTube üzerinden cevap verdim. Bir de kafa karışıklığına neden olan çok soru var. Şimdi bu tercihler, tercih işlemleri olacak. Şimdi liselere giriş sınavının sonucu ne zaman açıklanıyor? 30 Haziran'da. Şimdi 30 Haziran'da Milli Eğitim Bakanlığı bir tercih ve yerleştirme takvimini açıklayacak 30 Haziran'da. Bir de okulların kontenjan tablolarını açıklayacak. İşte o zaman biz sınavsız öğrenci alan Anadolu liselerinin, mesleki teknik Anadolu liselerinin, Anadolu İmam Hatip liselerinin ne kadar öğrenci, kaç sayıda öğrenci alacağı, bak oradan görmüş olacak. Pansiyonu var mı? Okulun kontenjan türü ne, kız mı alıyor, erkek mi alıyor? Bu tür bilgilere biz 30 Haziran günü itibariyle ulaşıyoruz. Aslında birçok Anadolu Lisesi'nin kendi resmi web sitelerinde mesela geçen sene kaç kişi aldığı yazıyor. Sorubak.com'da mesela biz geçen sene okul başarı puanlarının yer aldığı dilimleri yazdık mesela. Bu sadece sorubak.com'da var. Belki bakmışsınız, birçok şeyde yok. Yani internette başka yerde bulamazsınız. Neden yazdık? Çünkü öğrenciler arıyor. Yardımcı da oluyor aslında. Şimdi bu sene de şimdi 30 Haziran 2021 tarihi itibariyle kontenjan listeleri açıklandıktan sonra biz sınavsız öğrenci alan Anadolu liseleriyle ilgili bilgilere uğraşacağız. İşte o zaman tercihler büyük ihtimalle şöyle diyeyim, ya 12-13 Temmuz, yani 12-13, yani o üçüncü haftada tercihler yapmış olacağız. Tercihleri yapmış olacağız.
Tercihleri yaparken şöyle bir şey de var. Şimdi bazı öğrenciler soruyor. Hocam diyor ben LGS sınavına girdim. Okul başarı puanıyla bir lise tercih edebilir miyim? Tabii ki edebilirsin yani. Çünkü zaten bir de şöyle bir şey var. İster liselere giriş sınavına gir, isterse girme, istersen girme. Herkes sınavsız öğrenci alan bir Anadolu lisesini tercih etmek zorunda. Dolayısıyla yani tercih listenizde ister okul başarı puanıyla isterse LGS puanıyla öğrenci alın. Orada kesinlikle bir OBB puanıyla öğrenci alan bir lise yazacaksınız. Sistem nasıl değerlendiriyor? Eğer sen liselere giriş sınavına girdiysen sistem önce şöyle değerlendiriyor. Bu çocuk işte liselere giriş sınavı puanıyla yani LGS puanıyla bir Anadolu Lisesi'ne yerleşiyor mu? Bakıyor sistem. Aa, yerleşemedin. O zaman bu sefer okul başarı puanıyla sistem deniyor. Diyor ki okul başarı puanıyla bu öğrenci bir yere yerleşir mi? Ona bakıyor ve seni ona yerleştirir bu sefer. Ya şunu bil, yani ben liselere giriş sınavını kazandım. İşte ya kazandım değil, işte iyi bir puan aldım. Ben işte okul başarı puanıyla tercih yapmayacağım değil. Yani mutlaka herkes okul başarı puanıyla bir sınavsız en az bir sınavsız öğrenci alan Anadolu Lisesi'ni ya da Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni, Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ni tercih edecek. Şimdi okul başarı puanları düşer mi? Yükselir mi? Yükselir. Bak düşerse nasıl düşer? Okul geçen sene işte 90 öğrenci almış. Bak 90 öğrenci almış. Bu sene okul 180 alıyor. 220 alıyor. 240 alıyor. İşte okul başarı puanı orada düşebilir. Kontenjanı artmıştır çünkü. Daha çok öğrenci alacak. Ama okul başarı puanı siz de biliyorsunuz işte özellikle pandemi nedeniyle bir okullar notları çok şişirdi. Normalde sizin notunuz neydi? İşte 6. sınıfta 85'ti, 7. sınıfta 86'ydı. Ya diyelim ki 8. sınıfta hadi öğretmenlerin biraz da kanat notunu kullandı diyelim 90 oldu. Ama şimdi nerede bakarsan 8. sınıfta gerçekten 95'in altında okul yani ortalaması olan öğrenci yok. Herkes neredeyse 100 ve 100'e yakın 98, 99, 100. Dolayısıyla yani şimdi 80-80 bu sene de 80 olsaydı ortalaman 80 olacak ama 80-80 100 olduğu için bakın yani 260'tan okul başarı puanın 3,5 puan 4 puan arttı. O yüzden kesinlikle liselere bu sene tercih yaparken okul başarı puanlarının da artacağını göz önünde bulundurun. Yani benim geçen sene işte bakıyorum ben lise 85 küsürle almış. Hocam ben 85.70'te başvuru yap. Ya başvuru yaparsın. Başvuruda sıkıntı yok ama yerleşmem biraz zor olabilir. Zor olabilir. Şimdi kontenjan tabloları yayınlandı. Bakın kontenjan tabloları ne zaman yayınlanıyor? 30 Haziran'da. Ben bir daha sizinle iletişime geçeceğim orada. Ben bir daha size bir canlı video yapacağım. Bir de tercihlerinizde inan ki size yardımcı da olacağım. Hatta liselere giriş sınavında da tercihlerinde de yardımcı olacağım. Şimdi O tablolar yayınlandıktan sonra biz 3. haftaya geleceğiz ve e-okul sistemimizde şöyle bir şey göreceğiz. Aslında şu an e-okul sistemi nakilde kapalı olmasaydı ben size gösterecektim ama şu an nakil dolayısıyla kapalı yıl sonu işlemleri nedeniyle biz orada okul kayıt alanımızda mı değil mi onu öğrenebileceğiz. Şimdi okul kayıt alanımızdaysa bir kere yerleşme ihtimalimiz daha yüksek. Çünkü okul kayıt alanı dışındaysa öncelikle kayıt alanındaki öğrenciler yerleşir. Boş kontenjan kalırsa ancak siz yerleşirsiniz. Dolayısıyla yani kayıt alanında olmak bir avantaj. Kayıt alanında değilim ama ortalamam 99. Yerleşme ihtimali yine düşük. Yani kesinlikle yerleşme ihtimalin düşük. Şimdi Berk demiş hocam bana çok büyük haksızlık yaptılar. Üçüncü hafta bir sıkıntıdan giremedim. 92,5 verdiler. Şimdi 8. sınıftan bahsediyorsun herhalde. Berk yani 92,5 iyi yani şey değil yani kötü bir ortalama değil bence. Şimdi 84 ile alan var. Bak mesela benim OBP 84 ama okul 86. Bak şimdi mesela Efra şöyle bir şey. Şimdi 86 bir okul eğer kontenjanı artmazsa şöyle diyeyim sana 87, 87,5, 88 hatta 89'a kadar çıkabilir o okul. Ama senin şöyle bir şansın olabilir. Mesela kayıt alanındaysan okulun kayıt alanındaysa nakil dönemi var. Şimdi hocam nakil dönemi ne zaman yapılıyor? Bak şimdi tercihleri Temmuz'un 3. haftasında yaptın. Çok büyük ihtimalle Ağustos'un ilk haftasında sonuçlar açıklanacak. Bak Ağustos'un ilk haftası. Yani kimin hangi liseye yerleşip yerleşemediğini biz Ağustos'un ilk haftasında öğreneceğiz. Peki ondan sonra ne olur? Ondan sonra Milli Eğitim Bakanlığı iki kez nakil işlemini gerçekleştirecek. İşte o nakilde senin şansın olabilir. Şöyle bir şansın olabilir. Şimdi sen A okulunu istiyorsun. Bak A okulunu istiyorsun. Bir diğeri B okulunu istiyor. Yani çocuk A okuluna yerleşmiş ama B okulunu istiyordu aslında. O B okuluna giderken sana A okulunda yer açılacak. İşte o zaman senin okul başarı puanına çok bakmayacaklar. Neden? Şöyle aslında şöyle bakacaklar da şöyle bir şey var. Boş kontenjan olduğu sürece seni alırlar. Boş kontenjan yoksa seni nakilde almazlar. Dolayısıyla oradan yerleşme ihtimali nakilde elbette var. Şimdi liselerin ortalamaları ne kadar artar? Bak ne kadar artar? Benim yaptığım hesaplamaya göre bak 4,5'a kadar artar. 4,5 puana kadar. Ama bu her okulda değil. Şöyle mesela şimdi meslek lisesine baktığın zaman 70 ile almış geçen sene. Ya 71,5, 72,5 de. Ama şimdi 93 ile almış bir Anadolu Lisesi'ni herkes tercih ediyor. Yani bir kere o ilçedeki, daha doğrusu ilçeyi bırak, okulun kayıt alanında bulunan, hatta komşu kayıt alanında bulunan herkes o okulu istiyor. Okul çünkü çok başarılı. 93 ile almış. Çok yani tercih edilen bir okul. Şimdi herkes o okulu tercih ediyor. Bir de şimdi LGS şu öğrenci girmiş, sınavı iyi geçmemiş, çocuğun notu 99 ortalaması var. O da tercih ediyor o okulu.
Dolayısıyla o okulun zaten bu pandemi nedeniyle notlar şişirildi. Biliyorsunuz bir de Milli Eğitim Bakanlığı'nın son yazısı var. İstediğin dönemi tercih edebilirsin diyor. Hatta onunla da kalmadı. Diyor ki senin sınavın yani kötü geçtiyse birinci dönem not yükseltme de yapabilirsin. Şimdi ne yaptı çocuk? Gitti. Fen bilimleri işte 80 ortalaması vardı. Bir daha sınava girdi. O fenden 90 yaptı. 95 yaptı. Ya da İngilizcesi aslında birinci dönem 75'ti. Milli Eğitim Bakanlığı öğrenciye verdiği bu hak ile öğrenci gitti o sınavın o dersin not yükseltme sınavına girdi. 75'lik olan notu belki de 100 yaptı. Dolayısıyla yani okul başarı puanları artacak. Çünkü senin bir kere puanın artıyor. Senin puanın artacağına göre okulun da başarı puanı elbette artar yani. Kayıt alanı en önemli şey. Eğer bir okulun kayıt alanındaysanız yerleşme ihtimaliniz yüksek. Şöyle, okul 5 kişi alıyor. Bak 5 kişi alıyor. 5'iniz de okulun kayıt alanındaysanız yani ya da 6 kişi başvurdunuz, okul 5 kişi alıyor. İşte o zaman okul o 6 kişi de kayıt alanındaysa o 6 kişiden 5 kişiyi nasıl alıyor? En yüksek puandan en düşük puana doğru bir sıralama yaparak alıyor. Yani sınavsız yerleştirmelerde iki tercih, bak iki nakil hakkı var. Ne zaman? Ne zaman? Ağustos ayı içerisinde. Biz 30 Ağustos geldiğinde biz ne öğrenmiş oluyoruz biliyorsunuz? Hangi öğrencinin hangi lisede okuduğu %99.9 bellidir. Yani Ağustos ayının sonu itibariyle herkesin lisesi bellidir. Öğretmenim ben tercih yaptım. Hiçbir liseye yerleşemedim. Yani sınava da girdim. LGS puanım da vardı. OBB puanım da vardı. Ne yaptıysam yani istediğim, çünkü çok yüksek puanlı okul yazdım. Yani şöyle, o okul başarı puanın 80'di. Sen 95, 95, 95, 3 tane, 3 tane, 3 adet Anadolu Lisesi yazdın. Yerleşemedin. İşte o zaman ne yapıyor? O zaman da işte il ilçede kurulacak olan komisyonlara bu sefer şahsen başvuru yapıyorsunuz. Onlar sizi ne yapıyor? İşte o ilçede boş olan bir okul varsa oraya ne yapıyor? Yerleştiriyor. Bak oraya yerleştiriyor. Şimdi Asya Deniz demiş, hocam benim puanım 77, 81 ile alan liseye gider miyim? Yani şimdi arada 4 puan fark var. Kayıt alanda olduğunu düşünüyorum. Kayıt alanında ol sen şimdi. Şimdi okulun kontenjanı artarsa, yani bak şöyle, okul geçen sene 90 almış, bu sene belki de hani artarsa, çünkü ben gördüm şimdi birçok liseyi inceliyorum biliyorsun, Sorubak tercih robotunda bütün verileri anlık giriyoruz. Şimdi geçen sene 90 alıp bu sene 180 alan var. İşte öyle bir durumda girersin oraya. Oraya girersin. Ama onun dışında o 81'lik okul şöyle diyeyim, yani 82,5, 83, 84'e kadar çıkabilir. Tercih önceliği neden önemli biliyor musunuz? Bakın tercih önceliği, şimdi sen ilk tercihine 70 puanlık bir lise yazarsan, ikinci tercihine 85 puanlık bir lise yazarsan ilk tercihine yerleşirsin, ikinci tercihine yerleşemezsin. Yani çünkü sistem ne yapıyor?
İlk tercihin hangisi? Önce okul başarı puanı ona bakıyor. Yerleşemedin geç. İkinci tercihine bakıyor. Okul başarı puanına bakıyor. Yerleşemedin geç. O zaman üçüncü tercihine bakacak. Eğer yerleşiyorsan evet, yerleşemediysen geç. Dolayısıyla tercih önemli. Şimdi sen 70 puanlık bir okulu birinci tercihine yazarsan önce sen yerleşirsin o zaman orada. Çünkü yani tercih önceliği, tercih sırası da önemli yani. Evet, Seren Alagöz merhabalar. Evet çocuklar, yani şimdi arkadaşlar liselere tercih yaparken bir de şöyle bir şey var. Her şeyi Ağustos ayı sonuyla bitmiyor. Bakın şöyle, sizin 8. sınıfsınız şu anda. 9. sınıf olduğunuzda sizin nakil hakkınız bitmiyor. Ben bununla ilgili bir video hazırlığı yapıyorum şu an. Yani listelerde nasıl nakil yapacaksınız? Bak şöyle. Şimdi siz 9. sınıfa başladınız. 9. sınıfa başladınız ve şöyle dediniz. Ya ben bu liseyi beğenmedim. Bir, ulaşımı çok kötü bir kere. Ya gidemiyorsun uzak bir okula. İki, gittin, gördün, öğrenci profilini beğenmedin. Yani üç, fiziki olanaklarını beğenmedin. Bu okulu değiştirebilir misin? Tabii ki değiştirebilirsin. Şöyle bir olanağın var. Eylül ayı değil. Çünkü Eylül ayında sınıf atlatma işlemleri devam ediyor. Büyük ihtimalle yani %90 Ekim ayından birinci dönemin son 3 haftasına kadar. Bakın Ekim ayından birinci dönemin son 3 haftasına kadar her hafta düzenli nakil başvurusu yapabilirsiniz. Düzenli nakil. Her hafta E-Devlet'ini, velinizin E-Devlet'ini açıyorsunuz. Oradan işte ya ben bu okula gitmek istiyorum diyorsunuz. Nakili başvuru yapıyorsun nakile ve her hafta sonunda okul değerlendiriyor. Eğer boş kontenjan varsa seni işte o A okulundan B okuluna alıyor. Dolayısıyla yani şimdi Ağustos ayında olmadı. Ya Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta denersin, Ocak'ta denersin. Olmazsa ikinci dönem tekrar denersin. Hiç olmadı. Ya 9. sınıfta, bak 9. sınıfta nakil istersen yine senin 8. sınıf okul başarı puanına bakarlar. Bakarlar. Ama şöyle boş kontenjan olursa bakmazlar da. Ama eğer 2 kişilik boş yer var, 3 kişi başvurmuş. 2 kişinin okul başarı puanına bakarlar. Ama 2 kişilik boş yer var, 2 kişi tek başvuru yapmış. İşte o zaman o 2 kişiyi de alırlar. Orada bir sıkıntı yok. Şimdi dolayısıyla bizim önümüzde süreç uzun. 9. sınıfta nakil olmadı, 10. sınıfta nakil isteyebilirsin. Geç değil. 9. sınıfı gerekirse okulda okursun. 10. sınıfta bu sefer senin 9. sınıf yıl sonu başarı puanına bakacaklar. İşte o zaman ne yapıyorsan yap. Lise 1'de, bak lise 1'de 9. sınıf ortalamanı yüksek tut. Bak 9. sınıf ortalamasını yüksek tutarsan 10. sınıfta o istediğin liseye gidebilirsin.
Ama şimdi 9. sınıfta çalışamazsan işte 10. sınıfta da o lisede yerleşmen güç olur. Şimdi Arda demiş öğretmenim benim puanım 87, istediğim okul 82 ile alıyor ama kayıt alanında değil. Şimdi Arda, şimdi istediğin okulu bir kere şöyle bir şey. Bir kere tercih yaparken ilk 3 okulu kendi kayıt alanında yazmak zorundasın. Bak yazmak zorundasın. Yani şeyin yok, tercih açılmıyor sana. Şöyle bir uyarı verecek. Bu okul sizin kayıt alanınızda değil. Dolayısıyla şimdi sen yani kayıt alanında olmayan o okula yerleşmen çok zor. Niye? Çünkü sen önce kayıt alanında 3 okulu yazdığın için o 3 okuldan biri %90 çıkar. %90 çıkar. Peki ben bu 82'ye nasıl giderim? Dediğim şekilde nakille gidebilirsin. 9. sınıfta nakil istersin. 9'da hiç gidemediysen 9. sınıf ortalamanı yüksek tut. 10. sınıfta okula nakil iste ve git. Dolayısıyla yani bakın her şey bitmiş değil. Yani biz bu nakil işlemlerini ayrı bir videoda da anlatacağız. Sınavsız öğrenci alan liseler, bak sınavsız öğrenci alan liselere tercih eden öğrenci sayısı tabii ki daha fazla. 170 bin üzerinde sınavla öğrenci alan öğrenci yerleşecek ama diğerinde dışarıda sınavsız öğrenci alan liselere başvurular daha çok. Çünkü sonuçta herkes liselere giriş sınavına girmiyor. Arkadaşlar videoların altına yorumlarınızı yazın. Ben birçoğuna cevap verdim. Gerçekten yüzlercesine cevap verdim. Kafanıza takılan sorular olursa yazın. Hatta sorubak.com'un yıl sonu başarı puanı yani ortaokul başarı puanını hesaplama sayfasında da yüzlerce belki de binlerce yoruma cevap verdim. Şimdi kaçıncı sınıflar cevaplanıyor Mustafa? Şöyle diyeyim sana. 6, 7, 8'in yıl sonu başarı ortalamalarını al. Aritmetik ortalaması bak. Topla 3'e böl. Sorubak.com'da zaten bunu hesaplayabiliyorsun. Bizim böyle videolarımız var. Altta da link var. 6, 6, 7, 8'in ama 8'in şöyle. 8'in birinci dönem dilekçe verdiysen birinci dönemin ortalamasını alacaksın. İkinci dönemini seçtiysen ikinci dönemin ortalamasını sayacaksın. Sadece 6, 7 ve 8'in ama. 8'in de her iki dönemi değil. Dilekçe vermiş olmalısın. Dilekçede birinci dönemi tercih ettiysen birinci dönemin ortalamasını yazarak okul başarı puanını hesaplayabilirsin. İyi bir lisede okumak iyi bir gelecektir. Şöyle bir şey. İyi bir lisede yani okul başarı puanı yüksek bir lisede okursan öğrenci profili daha iyidir ve daha rahat edersin. O yüzden yani mümkün mertebe okul başarı puanı yüksek olan liseleri tercih edin. Ben İstanbul, İzmir, Ankara birkaç liseyi tanıttım. İleride birkaç liseyi de tanıtacağım. Teşekkür ediyorum. Soruları dediğim gibi kanalın Alt tarafına yazabilirsiniz. Videonun altına yazabilirsiniz. Zumba demiş hocam gitmek istediğim okul geçen sene 92 ile kapattı. 304 kontenjanı var. Bu sene 240'a düşebilir dedi. Böyle olursa kaç alır? İşte bak mesela bak 304 almış 240'a. Nerede? 60 öğrenci kayıp. Yani burada 64 öğrenci ortada yok. Şimdi azalmış bu okul. Bu okul zaten 92 ile almışsa, bak bu okul 92 ile almışsa zaten öğrencilerin okul başarı ortalamaları yüksek olduğu için bu okulu şöyle diyeyim size 95,5 96'ya kadar hesapla. 95,5 96'ya. Yani 300 öğrenciye bile 92 ile kapatan bir okul 240 öğrenciye 95,5 ile 96 ile kapatması gayet doğal. Çünkü ortalamalar da yükseldi. Ortalamalar yükseldi ama aynı zamanda kontenjanı düşmüş. Dolayısıyla tercih yaparken göz önünde bulunun. 5. sınıfı katmıyorlar. 5. sınıfı kesinlikle katmıyorlar. 6, 7, 8'in aritmetik ortalamasını katıyorlar. Rehber öğretmeni belki de soruyu yanlış anlamıştır diye düşünüyorum. 5. sınıf kesinlikle katılmıyor. LGS puanı, LGS puanıyla şöyle mesela öğrenci diyor ki hocam diyor ben LGS'de 400 puan aldım. 85 puanlık bir okulu tercih etsem bana şey yaparlar mı? Hayır, hiçbir etkisi yok. Yani sen LGS'de 500 tam puan al. 500 tam puan al. Şöyle diyeyim. Sınavsız bir okul için başvuru yap. Sınavsız okul senin yine okul başarı puanına bakar. LGS'de kaç aldığını asla bakmaz. Dolayısıyla LGS sınavına ister gir ister girme. Girsen de tercih yapabiliyorsun, girmesen de tercih yapabiliyorsun ama okulun çıkmayla ilgilisi yok. Kesinlikle yok. Ek puan diye bir şey de yok. Yani LGS'de ek puan yok. Şöyle. Şimdi LGS puanı hesaplama sorubak.com'da Türkiye'de en çok tercih edilen bir puan. Bakın. Şöyle diyeyim, bu LGS sınavı olduktan sonra 1 milyonun üzerinde hesaplama yapıldı. Geçen senenin LGS abi ablalarınız varsa bakın aynı sonuçlarını girin oraya. Milli Eğitim Bakanlığı ile aynı sonuç verdiğini göreceksiniz orada da. Çünkü aynı verileri kullanıyor. Şöyle bir şey, tabii ki bu seneki standart sapmalar farklı olacağı için aynı meble aynı sonucu vermeyebilir. Biz 2020'nin verilerini kullanıyoruz. 2020'nin, 2021'inin standart sapmaları farklı olacak. Şimdi dolayısıyla orada LGS'de şöyle bir şey var. Şimdi 100 taban puan var ama o 100 taban puanı Ali, Ayşe, Mehmet, Fatma herkese var. Şimdi şöyle bir şey yok. Öğretmenim ben işte hocam ben 300 puan aldım, 100 de devlet verecek. Hayır. O 300 puanın içinde o 100 var zaten. Yani senin LGS puanında o 100 var aslında. Yani ya da bu hesaplamalarda yaptığın zaman işte hesaplama sayfalarını kullanıyorsun. 400 puan 100 de devlet gelecek. Hayır, öyle bir şey yok. 100 puan taban puanı herkese zaten hesaplarken var. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız sevinirim.